Sayın Başkanlar, Sayın İlgin Hocam, Sayın Başhekimim, değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben heyecanlıyım tabii. Yaklaşık 10 ay oldu buradan ayrılalı. Bir 10 ay önce de burada emeklilik töreni yapılmıştı benim için. Ondan sonraki ilk katılışım. Çok mutluyum tabii beraber olmaktan, burada olmaktan. Burası benim herhalde meslek hayatımda en keyif aldığım, dönemi geçirdiğim bir yer. Ve hepinizi tanıyorum, o yüzden de çok mutluyum. Aramızda da öğrencilerim de var, onları da çok mutluyum. Onlar benim ilk öğrencilerim buraya açıldığı zaman. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Şimdi kolesistektomi endikasyonları deyince aslında bu ilk oturumda birkaç konu var. Yani benden sonra Tayfun safra kesesi poliplerini anlatacak. Daha sonra Baki özel durumlardaki kolesistektomileri anlatacak. Hani bana geriye kaldı bir tek taş diye düşünüyorum, safra kesesi taşları. Şimdi biraz da böyle hafif tarihçe ve nerelerden geldik onları da anlatmak istiyorum. Çünkü bu biraz önemli diye düşünüyorum. Ben bu makaleyi bir yerde şöyle bir araştırma yaparken buldum. 1921 yılında British Medical Journal'da yayınlanmış bir makale. İki sayfalık bir makale bu. Fakat şimdi böyle küçük küçük yazılmış, dar yazılmış. O yüzden çok bilgi var içinde. Konu ne? Akut kolesistit olgularında ne yapmalıyız diye tartışmışlar. Bunu Manchester'da da Cerrahi Derneği'nde de önce bir konuşmuşlar. Demişler ki akut kolesistitte biz ne yapalım? Kolesistektomi mi yapalım yoksa kolesistostomi mi yapalım? Tabii açık yapılıyor. İşte taşı çıkaralım. Çünkü safra kesesi gerçekten önemli bir organ mı? Çıkarmak gerekir mi? Gerekmez mi? Bunu tartışmışlar. İçi çok güzel. Safra kesesinin fonksiyonlarını hayvanlarda ne var, insanlarda ne var biraz tartışmışlar. Daha sonra demişler ki kolesistektomi akut kolesistitte en uygun yöntem, kolesistostomi uygun değil. Daha sonra gene safra kesesinde problem yaratıyor. Ve bunu çok güzel tartıştıkları bir şey. Ama ne olay? Sonuç olarak kolesistektomi endikasyonu akut kolesistitte var. Yani akut kolesistit yoksa öyle bir kolesistektomi kimsenin aklına gelmiyor. Şimdi benim kendi öğrencilik dönemim, hatta asistanlık dönemim, safra kesesi ameliyatı yapılıyor. Bol miktarda da yapılıyor. Ama nasıl yapılıyor? Birincisi hasta polikliniğe geliyor. Bir şikayetleri var. Hekim onu muayene ediyor. Muayene ettikten sonra safra kesesi hastalığı olabilir diyor. Ondan sonra bunun için de görüntüleme yöntemi var. O zaman oral kolesistografi var. Biloptin diye tabletler var. 6 tabletlikte onları hiç unutmuyorum. İşte o veriliyor. Ertesi gün film çekiliyor. Hasta böyle taşlarla gelirse iş güzel. Yani problem yok, görmüşüz ama bazen de hiçbir şey gözükmüyor. Bu şimdi öğrenciler sizlere söylüyorum. Bu genel cerrahide öğrencilere sorulurdu. Hastanın safra kesesi görüntülenemiyor. Ne olabilir? İşte kimi der ki işte ductus cysticus tıkalıdır da o yüzden görüntülememişti. Bu, o yüzden de bu ameliyat gerektirir denir. Ama şeyde söylemek zorundasın. Hasta ilaçlarını almamıştır. Ya da hasta ishal olmuştur, ilaçlar gitmiştir.
Bu öğrencileri çaktırmak için sorulan bir soruydu. Şimdi böyle bir soru yok çünkü böyle bir şey de yok. Tetik de kalmadı. Ama önemli olan nokta şu: hastanın bir şikayeti olurdu. Şikayetle beraber doktor hastayı muayene eder. Aklından safra kesesi hastalığı geçer. Tanı oral kolesistografi ile konur. Ondan sonra da ameliyat kararı verilirdi. Ameliyatlar açık ameliyat. İşte böyle bir ameliyat yapardık. Zannetmeyin böyle her şey çok şey değil, standart değil. Şimdi bu subkostal kesiyle yapılmış bir kolesistektomi. O zamanlar açık kolesistektomi yapılıyor ama neler neler. İşte o hoca mutlaka medyan kesi ister. O sağ paramedyan kesi ister. Subkostal kesi. Kolesistektomi yaparsınız. Kesenin karaciğer yatağı vardır. Oraya mutlaka bir dikiş konur. Hiç kanamayan hastaya dikiş koyarsınız safra kesesi yatağına. Hasta kanamaya başlar. Bir de onunla uğraşırsınız. Diren mutlaka konur. Diren konduktan sonra hasta gaz çıkarana kadar 3 gün 4 gün ağızdan zinhar bir şey verilmez. Ondan sonra işte gaz çıkarırsa biraz su verilir. O diren Ankara tıpta Penrose diren kullanılırdı o dönemde. İşte ikinci, üçüncü günden sonra diren şöyle biraz oynatılır. Gelen var mı yok mu? Bu arada her gün sabah akşam mutlaka betadinle, batikonla pansuman yapılır, yara kapatılır, diren çekilir. Bir hafta 10 gün sonra da hasta taburcu edilir. Bu böyleydi. Neler değişti? Bunlar benim yaşadıklarım. Tahir abi de bunu biliyordur, <laughs> aramızda biliyorum. Bunlar bizim yaşadıklarımız şeyler. Bir anda her şey değişti. Ne değişti? Bir ultrasonografi geldi. Ultrasonografide pat diye hastanın hemen safra kesesi taşı. Görüntüler bu kadar güzel değildi. Eskiden karlı televizyon vardı, onun gibiydi görüntüler ama gene de ultrasonografi geldi. Bir kere safra kesesi taşı konmanın şeyi değişti. Artı asıl bence problem orada başladı. Elinde ultrasonografiyle gezen hastalar türemeye başladı. Yani bir hasta genel cerrahi polikliniğine gelip de ağrım var deyip de muayene edip de ultrasonografi istenmesi dışında hasta potansiyeli arttığı zaman şey de başladı. Yani anamnez ve muayene de bitmeye başladı. İşte neyin var? Karnım ağrıyor. Tamam, hemen sana bir ultrason yapıyorsunuz. Gönderiyorsun hastayı. Ondan sonra hasta da ultrasonuyla geliyor. Veya kadın doğum şikayetiyle gidiyor. Bir ultrason yapılıyor. Safra kesesinde bakarlarken taş çıkıyor. Ondan sonra diyorlar ki sizin safra kesen taşın var, bir de genel cerrahiye git. Bir taş tanısı koyma yüzdemiz çok arttı. İkincisi 1990'larda laparoskopi geldi. Laparoskopi ile beraber de benim o biraz önce bahsettiğim açık, büyük ameliyat, direnler, şunlar, bunlar, bir hafta 10 gün hastanede yatış işi bitti. Hastalar genelde ertesi gün taburcu olabilir hale geldi. Fakat orada da bir sıkıntı var. Türkiye'deki gelişimde böyle laparoskopi eğitimi nasıl verildi? O da ayrı bir konu. O dönemde gezici laparoskopi ekipleri vardı.
Şimdi Tahir abi gene bilir, onu söylüyorum, en eski cerrah aramızda o. Çorum'da Tahir abi diyeyim artık, sinüs özelinden bahsediyorum. Safra kesesi hastaları biriktiriliyor, 4-5 tane hasta oluyor. Ankara'dan veya oradan bir ekip geliyor, bir gezici laparoskopi cihazı, 2 tane de bu işle ilgilenen gezici cerrah geliyorlar, burada 4-5 tane laparoskopiyi arka arkaya yapıyorlar. Tahir abi seyrediyor veya biraz giriyor. Onlar gidiyorlar, Tahir abi diyor ki arkasından, tamam ben bu işi öğrendim. Bu iş böyle yapılıyor. Ondan sonra laparoskopi, Türkiye'de laparoskopi eğitimi böyle başladı. Üniversiteleri geçiyorum, asistanlıktan itibaren görenleri geçiyorum ama bir dönem Türkiye'de bir 5-10 yıllık dönemde laparoskopi özellikle periferde böyle öğrenildi. Gezici laparoskopi ekipleri tarafından. Bu neyi getirdi? İleri çok sayıda safra yolu yaralanmalarını getirdi. Şimdi yurt dışındaki kitap dergilerden ya da şeylerden okuyoruz. İşte bir öğrenme eğrisi, öğrenme sayısı, işte en az şu kadar yapmak lazım, 25 tane, 30 tane şu bu derken bizde bu iş biraz daha bu şekilde alaylı öğrenildi laparoskopi. Bir de şu var, yani laparoskopi yapan cerrahla yapmayan cerrah arasında da statü farkı oldu. O yüzden insanlar laparoskopiyi öğrenmek durumunda kaldılar. Bu safra yolu yaralanmalarını arttırdı. Sadece bizde mi, dünyada da? Şimdi o dönemde bakılan yayınlara bakarsanız laparoskopi kolesistektominin safra yolu yaralanmalarını arttırdığı ile ilgili bir dünya yayın var. Türkiye'deki oranları çok bilmiyorum. Bizde de buna benzer yayınlar olduğunu biliyorum. Ama gerçekte neydi hakikaten bilmiyorum. Şimdi ikincisi performans. Bu da bir artık bunun üzerine bir düşünmemiz lazım. Semptomu olan, şikayeti olan, görüntülenmiş safra kesesi ameliyatlarından elinde ultrasonografi ile safra kesesi taşı olduğu söylenen hastanın apar topar ameliyata alınması gibi bir süreç işledik. Çünkü bir performans var. Yani ne kadar ameliyat yaparsanız o kadar çok para alıyorsunuz. Özelde de böyle. Bu sadece bizim ülkemiz için mi? Değil. Yani emin olun yurt dışında çalıştım, İngiltere'de, Amerika'da. Emin olun performans baskısı orada da var. Yani sadece bizim için değil. Orada da endikasyonsuz performans kaygısıyla yapılan çok işlem olduğunu ben kendi gözlerimle şahitim. Bu performans kaygısı da iyi bir şey değil. Şimdi işin şeyine gelelim. Toplumun %10-20'sinde son bulgulara göre safra kesesi taşı var. Pekala bunların 4'te 3'ünün taşı olmasına rağmen en ufak bir şikayetleri yok. Yani neredeyse %75'inin bir şikayeti yok. Geri kalanlara semptomatik diyoruz. Semptomatiklerde de komplike olmayanlar var. Yani sadece işte bir takım karın ağrısı, biliyer kolik gibi şikayet olanlar var. Ha bir de taşa bağlı komplike hastalar var. Yani akut kolesistit geçirmiş, tıkanma sarılığı, kolanjit geçirmiş veya biliyer pankreatit geçirmiş hastalar var.
Bu 2018 yılındaki bir makaleden aldım bu oranları. İşte taşı olan bir hastada yıllık akut kolesistit gelişme oranı, biliyer pankreatit tıkanma miktarı veya kolanjit gelişme oranları bunlar. Ama yani asemptomatik bir hastanın yılda semptomatik hale gelme olasılığı yaklaşık %2 civarlarında. Bütün hayatı boyunca semptomatik hale gelme ihtimali de %15-25 dolaylarında. Yani gene baktığımız zaman taşı olanların %75'inin hiçbir zaman hayatı boyunca bir şikayeti olmuyor. Bir aforizma var, işte taş varsa kanser olursun. Şimdi bu biraz da hastaları ameliyata ikna etmek için de çok söylenen bir laf. Taş kansere yol açıyor. Safra kesesi kanseri de çok kötü bir kanser. Tamam, doğru. Safra kesesi kanseri 100 binde 2,5 gözüküyor. Ama kolesistektomiye bağlı ölüm oranı ya da problem gelişme oranı kanser gelişme riskinden daha yüksek. Yani kanserin olası taş var, sen de kanser olacak diyerek hastayı ameliyata ikna etmek doğru bir olay değil. En son 2019'da Lancet'te bir yazı çıktı. Diyor ki kolesistektomi fikri yeniden bir gözden geçirilmelidir diye. Bunu destekleyen yayınlar da var. Semptomatik hastaları ameliyat edelim diyoruz ama hangi semptomlar? Semptomatik hastaların, ameliyat edilen semptomatik hastaların 3'te 1'inin semptomları ameliyattan sonra geçmiyor. Yani siz hasta geldi, işte bir hazımsızlığım var, işte biraz karnım ağrıyor, şu bu dediğiniz zaman bu hasta, sende safra kesesinde taş var, seni biz ameliyat edelim dediğiniz hastaların 3'te 1'inin semptomları gerilemiyor. Pekala, bu semptomları da artık ayırmamız lazım. Ayda bir veya daha sık karın ağrısı, ağrı süresi işte 30 dakikadan 24 saate, yani bir yerde birer kolik. Son bir yıl içerisinde ortaya çıkmış ve gece uykudan uyandıran ağrılar varsa bunun biraz daha safra kesesine bağlı olma ihtimali yüksek. Ama bir yıldan daha uzun süredir olan ve spesifik olmayan bir karın ağrısı, yaygın karın ağrısı ya da alt gastrointestinal semptomlar veya reflü ile açıklanabilecek bir takım semptomlara safra kesesi ameliyatı yaparsanız bu hastaların şikayetleri bir şekilde hiç geçmiyor. Bu bir problem. Yani ameliyat ediyorsunuz hastayı, semptomları geçmiyor. Bu da bir gereksiz ameliyat. Ben sonuç olarak şunu öneriyorum. Asemptomatik safra kesesi taşlarını ameliyat etmeyin. Semptomatik safra kesesi taşları içinde eğer özgün semptomlar varsa bahsettiğim bu ameliyat gerektirir. Özgün olmayan semptomlar lütfen ameliyat etmeyelim.
Komplike olmuş safra kesesi taşları, yani akut kolesistit geçirmiş, işte kolanjit, tıkanma ikteri, biliyer pankreatit geçirmiş bu hastalar ameliyatı, bunlar %100 hak ediyorlar zaten, bunlarda hiçbir tartışma yok. Bunları ameliyat edelim ama ne performans baskısıyla ne başka nedenlerle kanser olacaksın diye bir hastayı ameliyat etmemiz doğru değil. Bizim kendimize bir çeki düzen vermemiz lazım diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.